TİNKİ MİNKİ LALA Po, TİNKİ MİNKİ LALA Po.
Askolere.
Aşko Ali Rıza. Kraliçemiz Hürrem. Asi Aşko Mete.
Mete!
Drama artı yalan Queen Feriha. Has Queen Bihter.
Askoler B.
Milli idolümüz Kuzey.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit.
Yıkık Aşko Leyla. En büyük Aşko Koray. Queen Medi.
Senle baş edemem ben.
Erik dalı,
Öğretmenim, canım benim, canım benim.
erik dalı gevrektir.